Kafkas Dağları'nın büyüleyici zirvelerinin arasında, Gürcistan'ın Svaneti bölgesinde saklı bir doğa harikası yükselir: Chaladi Buzulu.
Şimdiki hedefimiz Chaladi buzulları. Yaklaşık 2200 rakıma çıkacağız. Galiba şu köprüden karşıya geçerek karşı taraftan ormanların içinden yukarıya doğru vuracağız. Karşıda karlar gözüküyor, muhtemelen onların altında. Köprüden geçip parkura devam edelim bakalım. Su çok coşkun akıyor. Tahtalar yeteri kadar sağlam mı acaba? Ormanların içinden gidince tekrar suya ulaştık. Bundan sonra parkur su boyunca devam edecek gibi duruyor.
Mestia'nın kuzeyinde Enguri Nehri'nin kaynağında yer alan bu buzul, görkemiyle ziyaretçilerini adeta zamanda bir yolculuğa çıkarır. Sanki binlerce yıl önce donmuş bir anı, bugün hala yaşamaya devam ediyormuş gibi. Chaladi Buzulu'na giden yol, yemyeşil vadilerden, gür ormanlardan ve şelalelerden geçer. Her adımda doğanın sesini daha derinden duyar, sonunda karla kaplı dev buz kütlelerinin ihtişamıyla karşılaşırsınız.
Bu parkur bizim Aras Şelalesi parkurunun vibe'ını verdi. Rampalar filan Aras Şelalesi'ni çok andırıyor. Bu parkurda işaretler daha farklı. Sarı beyaz çizgiler var herhalde. Bizim triyaj sarısına göre düşünürsek burası sarı parkur gözüküyor. Yani kırmızıya bile yakın, koyu sarı bence. Turuncu bir parkur. Acaba senin adın ne? Nasıl güzel bir çiçeksin sen? Sıcak yok, güneş yok. Yeşil bir orman koridorunun içinde harika bir parkur. Güneşte, sıcakta yürüyüşler işkenceye dönüşüyor. Yeşil koridor muhteşem bir şey. Epey yorulduk ama 1.1 kilometremiz kalmış Chaladi Glasyerine, buzuluna.
Yaklaşık 30 dakikalık yürüyüşümüz varmış. Dağlardan sızıntılar dereyle buluşuyor. Ve yeşil koridordan çıktık. Buzulumuzu gördük. Yığılmış kalmış orada.
Buzul, 1850 metre ile 3000 metre rakımlar arasında bulunuyor. Beslenme alanı, Tetnuldi ve Ushba dağlarının yüksek zirvelerinden gelen kar ve buz kütleleri ile besleniyor.
Buzullardan indik de çok dibine girmiyoruz, yaklaşmıyoruz. Sebep taş düştüğü zaman üzerimize fırlıyor. Aynı şey burada da geçerli.
Yarıkların büyüklüğü bu kadar uzaktan bile hissediliyor. Doğullar yine fotoğraflarını çekiliyor. Bizim grup hazırlanıyor. Buzullara ulaşmaya çalışacaklar.
Enguri Nehri'nin önemli kollarından biri olan Chaladi Nehri bu buzuldan doğuyor. Gürcistan'da orman sınırına kadar inen tek buzul olma özelliğine sahip. Yani yürüyüş yaparken önce yemyeşil orman, ardından devasa buz kütleleri karşınıza çıkıyor. Yaz aylarında bile buzulun çevresinde hissedilir bir serinlik var. Çatlayan buzların sesi ve akan eriyik suları manzaraya ayrı bir dramatik hava katıyor.
Ahmet Kaya'nın dediği gibi çiçekler içinde bir ülke burası. Buzula varan parkur da öylesine güzel. Çok büyük bir vadi. Kışın burası yukarıdan akan karlarla inanılmaz doluyordur. Kahverengi salyangoz. Bunu da ilk defa gördük. Parkurumuzun en zor yanı burası. Bu taşların içinden geçmek zorundayız. Taşlar sabit değil, hepsi oynak. Oldukça tehlikeli olabiliyor. Parkurun bundan sonrası hep böyle taşlık. Taşları böyle dizip kule yapıp hem yol gösteriyorlar hem de güzel bir şey ortaya çıkıyor. Buzullara yaklaştıkça buzullar görülmemeye başladı. Ama en azından o buzulların altından suyun çıkışını görürüz.
Yukarıdan bu dereye katılan sızıntılar. Bir buzul da yukarıda var ama düşer mi kısmet.
Chaladi Buzulu'nun tam yaşı, yani ilk oluşmaya başladığı dönem, kesin olarak bilinemiyor. Çünkü bu tip dağ buzulları, binlerce yıllık iklim döngülerine bağlı olarak ilerleyip geri çekilen canlı yapılar gibidir. Chaladi Buzulu, son buzul çağından yaklaşık 20 bin yıl önce sonra şekillenmiş Kafkas buzullaşmasının bir parçasıdır. Kafkas Dağları'ndaki buzullar o dönemde çok daha geniş alanları kaplıyordu. İklim ısındıkça geri çekildiler ama yüksek dağ zirvelerinde, özellikle Ushba ve Tetnuldi çevresinde kalıcı buzullar varlığını sürdürdü. Bugünkü Chaladi Buzulu, binlerce yıldır süregelen bu süreçlerin sonucu olarak oluşmuştur. Yani yaklaşık 10-15 bin yıldır bu vadide buzullar var diyebiliriz. Son yıllarda yapılan araştırmalar Chaladi Buzulu'nun hızla geri çekildiğini de gösteriyor. İklim değişikliği nedeniyle 20. yüzyıldan bu yana yüzlerce metre küçülmüş durumda.